Arkadaşlar Almanya'dan selamlar. Bugün sizlerin karşısındayım tekrar. Almancayı C bire kadar yaptım ve bu konuda yaşadığım tecrübeleri sizlere aktarmak istiyorum. Hem de bu doğanın güzelliğinin tadını çıkarmanızı istiyorum. Böyle arkamdan bir nehir akıyor gördüğünüz gibi. Ben şimdiye kadar öğrendiğimde Almancayı çok zorluklar çektim. Bazı şeylerden çok pişman oldum. Keşke işte bunları yapmasaydım dediğim çok şey oldu. O nedenle sizlerin bu acı tecrübeleri yaşamanızı istemiyorum. Benim yaptığım, uyguladığım aslında çok güzel taktikler oldu. Bazıları işe yaradı, bazıları da işe yaramadı. İşe yarayanları söyleyeceğim, işe yaramayanları söyleyeceğim. Sonuna kadar izleyin. Bu taktikleri yaparsanız, bu ipuçlarını takip ederseniz size birçok konuda faydası olacaktır. Mesela birincisi özellikle B bir, yani aslında C bire kadar yapacak olanlar varsa onlar da bunu uygulayabilir. Özellikle A birden B bire kadarki bölümde. Mesela işte hangi konuyu öğreniyorsunuz? Kendinizi tanıtma konusunu öğreniyorsunuz veya işte saatler konusunu öğreniyorsunuz değil mi? Hani saatleri nasıl söylersiniz? Özellikle böyle konuları öğrendiğinizde bunları tekrar etmeniz gerekiyor. Bunları hayata geçirmeniz gerekiyor. Hayata geçirmediğiniz hiçbir konu, teorik olarak kafanızda olan hiçbir konu, öğrendiğiniz bir konu maalesef olmuyor. Yani mesela işte ilk konuyu öğrendiniz. O konuyu biriyle tekrar etmeniz gerekiyor. Konuşmanız gerekiyor. Bunu tekrar etmezseniz, konuşmazsanız, pratiğe dökmezseniz, yazmazsanız, hayatın içinde başka bir yerde görmezseniz bu bilgiyi unutacaksınız. Ondan sonra A birin ikinci konusuna geçeceksiniz. A birin üçüncü konusu işte B bire kadar bitireceksiniz. Şunu fark edeceksiniz. Ya ben şimdiye kadar ne öğrendim diyeceksiniz. Problem, yani benim burada kendi arkadaşlarımdan çok insanlarla tanıştım. Problem şu oluyor. B bire kadar öğreniyorsunuz. B ikiye kadar veya her neyse öğreniyorsunuz. Öğrendikten sonra şunu fark ediyorsunuz. Ya e, sınavı da geçiyorsunuz. Konuşmanızı işte sınava göre bir şekilde uydurup onu da geçiyorsunuz. Fakat şunu fark ediyorsunuz en sonunda. Ya ben şimdiye kadar bu kadar öğrendim. Fakat niye konuşmam akıcı değil? Niye hala kendi başıma işlerimi halledemiyorum diyeceksiniz. Şimdi bunu dememek için benim uyguladığım taktik ve başarılı olduğumu düşündüğüm taktik şuydu. Mesela A birin birinci konusunu öğrendik. Nedir işte? Mesela ich heiße, yani işte benim adım İsmail. Bunu öğrendiğinizde bir de başkasıyla konuşmanız gerekiyor. Başkasına işte kendi adınızı söylemeniz gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız o zaman pratiğe dökmüyorsunuz. Dökmeyince de üst üste konular binecek. Yani B bire geleceksiniz, B ikiye geleceksiniz. Muhtemelen, yani birçok kişi de yapıyor, sınavı da geçeceksiniz. Ama sonunda bir bakacaksınız ki Ya ben öğrenmişim fakat teoriyi öğrenmiş. Yani bilgilerimi pratiğe geçirememişim diyeceksiniz. Bu konuda hani çok karşılaştığım insan oldu maalesef. E, hatta birebir böyle çok samimi olduğum insanlar da var. Maalesef mesela B iki sınavını geçiyorsunuz, B bir sınavını geçiyorsunuz. Fakat mesela Almanca telefonla bir yeri arayıp işinizi halledemiyorsunuz. Veya işte iş görüşmesine gittiğinizde bir bakıyorsunuz ya derdinizi anlatamıyorsunuz. Derdinizi anlatamayınca ne oluyor o zaman? O Almanca çöp, yani hiçbir işe yaramıyor. O nedenle bence en önemli konulardan bir tanesi, neyi öğrenirseniz öğrenin, o konuyu bence pekiştirerek öğrenin. Yani mesela bir sürü e, dil öğrenme platformları var. Bir sürü işte pratik yapma platformları var. Onları pratiğe geçirmeden diğer bir konuya geçmemeye çalışın. Yani mesela A birde işte derse girdiniz, kurs yapıyorsunuz veya kendiniz öğreniyorsunuz diyelim. A birin bir konusunu öğrendiniz. Onu nasıl telaffuz edeceğinizi, nasıl konuşacağınızı bir öğrenin bence. Ondan sonra devam edin diğer konulara. Bir diğer konu da konuyu kursa gitmeden önce tekrar etmek. Bir bakın şöyle bir konuya. Mesela işte bilmediğiniz kelimelere bakın. Onları bir yazın. Mesela Türkçe manalarını yazın karşılarına, karşısına. Eğer derse girmeden önce veya bir konuyu öğrenmeden önce, özellikle kursa gidenler bunu yapması gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız önceden hazırlıklı olmuş olacaksınız ve kafanızda zaten müthiş sorular olacak derse gitmeden. Bazı şeyleri zaten anlamış olacaksınız ve bunu derste iyice pekiştireceksiniz. Ben kendim bunu hep yapmaya çalıştım. Mesela işte A birin birinci konusunu derse gitmeden önce kendim bir baktım, anlamaya çalıştım. E, birçoğunu anlamadım. Çok azını anladım. Sonra derse girdim. Anlamadığım yerleri hocaya sorma imkanım oluştu. Veya anladığım yerleri pekiştirme imkanım oluştu. O yüzden siz de bu taktiği deneyin derim. Derslere gitmeden önce bir tekrar, ondan sonra dersten ayrıldıktan sonra, ders bittikten sonra eve geldiğinizde tekrar onu bir tekrar. Ve bu şekilde mesela her hafta sonu o hafta öğrendiğiniz bütün konuları periyodik olarak tekrar etmek ve bunu işte B bir seviyesine kadar mı öğreneceksiniz? B bire kadar hep yapmak. Çünkü ilk konular zaten en önemli konular ve ne kadar tekrar ederseniz o kadar faydalı olacaktır. Ee, bir diğer konu, yani bende çok acı tecrübeleri oldu maalesef. Mesela ben İngilizceyi çok yıllarca öğrendim, öğrendim. Hep böyle hani teorik olarak öğrendiğimde şunu düşünüyordum. Ya ben işte İngilizcem çok iyi benim ya falan. Ama iş konuşmaya geldiğinde, iş işte iş çözmeye geldiğinde konuşamıyordum. Sebebi şu, yani bence pratik hayata geçirmediğiniz bir konu öğrendiğiniz bir konu olmuş olmuyor. O nedenle kesinlikle öğrendiğiniz bir konuyu, mesela bir kelimeyi öğreniyorsunuz. Ben bu kelimeyi, ben bu kalıbı pratik hayatta uygulayabilecek miyim? Eğer o kalıbı pratik hayata uygulayamıyorsanız, uygulamayacaksanız bence onu hiç öğrenmeyin. Yani benim örneğim şu olur bu konuda. Mesela Almanya'da okul Die Schule değil mi? Yani Die Schule'yi Almanya'da bilmeniz lazım.
Çünkü Schule hayatınızın her gün içinde olacak. Bunu her gün kullanacaksınız bu kelimeyi. Ama mesela Löwe diyelim ki aslan demek değil mi? Aslan kelimesini hani kaç kişiyle hayatın, yani belki öğrendikten sonra belki yılda bir defa kullanacaksınız. Onu da zaten unutacaksınız. Yani Löwe'yi öğreneceğine git işte daha pratik bilgiler öğren. Mesela biz Türkçe'de konuşurken hep benzer kelimeleri kullanıyoruz değil mi? Hep benzer kalıpları kullanıyoruz. Her gün kullandığımız kalıpları bence öğrenmek gerekiyor. Ee, yani basitçe şöyle söyleyeyim. A birden B bire kadar olan bütün konuları iyice bir hazmetmek gerekiyor. Eğer bunu iyice hazmetmezseniz bence e, yani B ikiye devam etmeyin. C bire hiç devam etmeyin. E, çünkü öğrendikçe teori bilgi üst üste bindikçe size pişmanlıklar oluşacak, sizi bezdirecek ve dili daha hızlı öğrenmenizi engelleyecek. Ee, bir diğer değinmem gereken, değinmek istediğim konu, ya teorik olarak bence ciddi manada bir dolu olmanız gerekiyor. Yani teorik olarak ciddi bir kelime hazneniz oluşması gerekiyor. Böyle bilinmedik kelimeler, işte e, hayata geçiremeyeceğiniz kelimeleri öğrenmemeniz gerekiyor. Öncelikle hayatın içerisinde kullanacağınız, sizin karşılaşabileceğiniz kelimeleri tespit edip veya öğrenme esnasında bu benim işime yarar dediğinizde onu kesinlikle not alın ve onu öğrenmeye çalışın. Teorik olarak e, bir belli bir kelime haznesine ulaşırsanız bu sizin konuşmanıza da yansıyacak. E, bu sizin yazmanıza da, bu sizin dinlemenize de yansıyacak. Ciddi böyle müthiş on binlerce kelime bilmenize gerek yok. Yani şöyle söyleyeyim, belki B birde olan birisi iki bin üç bin kelimeyi çok düzgün bir şekilde kullanabilirse sınavı zaten geçiyor. Veya hayat içerisinde işte telefonla biri aradığınızda işinizi hallediyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, benim seviyem B bir olduğunda bir yeri aradığımda ya anlamadığım kelimeler her zaman oluyordu. Ama işimi hallediyordum. Tercümanlığa gittiğim oluyordu. Anlamadığım kelimeler olmuyor muydu? Hep oluyordu. Halen oluyor. Yani yedi yıl geçti, halen oluyor. Bir sonu yok dil öğrenmenin. Fakat öğrendiğinizi en pratik şekilde hayata nasıl geçirirsiniz? E, bence onun yolunu bulmak gerekiyor. Yani teorik olarak çok dolu olun ki bardak dolduktan sonra taşsın. Ki işte bu konuşmanıza, bu dinlemenize, her şeye yansısın. Evet, e, şimdi bunlar hep böyle e, aslında bunların bazıları e, tecrübe ettiğim ve faydası olduğunu düşündüğüm şeylerdi. Bir diğer şey, hangi öğrenme yöntemi sizde daha etkili? Onu bir bulmanız gerekiyor. Yani bunu bulmak çok basit olmayabiliyor. Ben bunu Almancayı böyle B bir, B iki seviyesinde öğrendiğim zamanlarda bunu tecrübe ettim. Ya yıllarca mesela ben İngilizce öğrenirken hep film izliyordum. Mesela filmlerden İngilizce öğrenmeye çalışıyordum. Şunu fark ettim. Yani, yani bunu beş altı yıl sonra fark ettim. Fakat çok acı bir şey benim için. Ben İngilizce öğrenirken hep filmlerden öğrenmeye çalışmışım. Hep teorik olarak kitaplardan öğrenmeye çalışmışım.
Bunu hayatın içine hiç geçirmemiş. Bir tane dergide böyle bir çalışma görmüştüm. Hani siz hangi öğrenme tipisiniz diye bir çalışma görmüştüm. O dergiyi okurken Almanca Deutsch Perfect diye bir dergi. Bu arada tavsiye ederim yani. Bana çok faydası oldu. Şöyle bir yazıyla karşılaştım. Siz hangi Almanca öğrenme tipisiniz? Yani hangi welche Lerntyp sind Sie diye bir yazı vardı. Hatırladığım kadarıyla başlığı. Yani sizin Almanca öğrenme tarzınız nedir? Şimdi bu yazıya karşılaştığımda ben hemen böyle sorular vardı. Onları işte cevapladım. Şunu fark ettim. Ben filmlerden veya duyarak öğrenen bir insan değilmiş. Yani bunu aslında siz kendinizi keşfetmeniz gerekiyor bir yönüyle. Eğer siz filmlerden çok iyi öğrenemiyorsanız, eğer siz konuşarak daha iyi öğrenebiliyorsanız, eğer siz duyarak daha iyi öğreniyorsanız bence en çok yapacağınız, yoğunlaşacağınız konu o kısım olması gerekiyor. Yoksa dediğim gibi belli bir süre sonra ya işte ben bu kadar çalışıyorum, çalışıyorum, yazıyorum, çiziyorum, dinliyorum, bana hiçbir faydası olmuyor diyeceksiniz. Bana faydası oldu bu konuların. Sizlere de umarım faydası olur. Mesela ben okuyarak daha çok öğrenen birisiyim ve konuşarak daha çok öğrenen birisiyim. Bir diğer uyguladığım, yani uygulayıp da başarılı olduğumu düşündüğüm bir konu. Genelde ben uyumadan önce mesela Almanca o gün öğrendiğim kelimeleri tekrar ederdim. Veya uyandığımda yine Almanca o gün öğrendiğim kelimeleri tekrar ederdim. Bunun çok faydası olduğunu düşünüyorum. Mesela sabah erken uyandınız, tekrar ettiniz. Dün neleri öğrendiniz? Veya akşam uyumadan önce tekrar ettiniz. Hangi kelimeleri öğrendiniz? Bunları tekrar ederseniz bu ciddi manada kalıcı oluyor. Özellikle belli bir yaşa gelmişsiniz, yani zaten çocuklar öğreniyor doğal bir şekilde. Fakat yetişkinlerin ciddi manada disiplinli bir şekilde bunun üstüne gitmesi gerekiyor. Eğer disiplin göstermezseniz, yani bir diğer anlatacağım konu da disiplinli bir şekilde, yani her gün konsantre olup öğrenmeye çalışmazsanız bu, yani mesela işte iki ay A bir öğrendiniz, ondan sonra bir ay ara verdiniz, işte A ikiye devam ettiniz, işte ara verdiniz, B bire devam ettiniz. Bu bence hiç etkili öğrenme yolu değil. Yani bunu yapmayın derim. Çünkü ara verirseniz dil çok nankör, dili unutacaksınız ve o bir aylık A bir ve A iki arasında verdiğiniz boşlukta şunu fark edeceksiniz. Ya ben her şeyi unutmuşum. Zaten öğrendiğiniz günlük şeyleri unutuyorsunuz. O yüzden hiç ara vermeden, yani başlayıp sonuna kadar götürmek gerekiyor. Şunu da unutmamak gerekiyor. Belli bir seviye, hangi seviyede olursanız olun, yine her gün üstüne bir ke- birkaç kelime koymanız gerekiyor. Eğer üstüne bir şey koymazsanız sıkıntı yaşayacaksınız. Çünkü yani dil hep böyle üstüne koymanız gereken, her gün aktif bir şekilde yaşatmanız gereken bir şey. Eğer onu yaşatmazsanız, eğer yeni ekstra kelimeler öğrenmezsiniz, Dediğim gibi ben yedi yıldır buradayım. yedi yıldır her gün yeni yeni kelimeler öğrenip onun üstüne farklı kelimeler koymaya çalışıyorum ki e, dilim zenginleşsin. Arkadaşlar son olarak değinmek istediğim bir şey, e, Almanya'da dahi olsanız konuşacağınız insan sınırlı sayıda olacak. Eğer direkt bir işe başlayacaksanız Almanların içerisinde belki o zaman biraz konuşma fırsatınız olacak. Fakat çoğunlukla Almancayı konuşma fırsatınız olmuyor. Mesela işte e, Türkiye'de öğrenenler için özellikle bunu demek isterim. E, yani teorik olarak öğrenip onu pratiğe geçirmeye çalışın. Sosyal medya platformlarını kullanıp onları aktif hale, yani öğrendiğiniz konuları aktif hale geçirmeye çalışın. Yoksa Almanya'ya geldiğinizde çözüm olmuyor. Yani bir Almanla arkadaş olmak, bir önceki videomda anlatmıştım ben. E, ona bakarsanız yani Almanya'da yaşadığım sıkıntılar, alışamadığım şeyler. Bir Almanla arkadaş olmak yıllarca sürebiliyor ve bu size sıkıntı yaşatabiliyor. E, bu dil konusunda da böyle. Mesela bir gün ben e, yüksek lisans öğrencisiyle tanıştım. Güzel bir İngilizcesi var. Yüksek lisans yaparken e, bu kişi e, bir de ben Almanca öğreneyim diye uğraşıyor. İki yıldır Almanya'da, işte seviyesi yanılmazsam A bir civarındaydı. E, ben ona şöyle bir teklifte bulundum. Dedim ki ha ben seninle İngilizce pratik yapayım. Yani sen bana İngilizce'de faydalı olursun. Ben de sana Almanca'da faydalı olurum diye böyle bir ders yapmaya başladık. Haftada bir saat böyle buluşuyoruz. Bu kişi bana ne dedi biliyor musunuz? Ya ben iki yıldır buradayım dedi. O kadar uğraşıyorum dedi. Alman bulamıyorum dedi. Konuşacak birilerini arıyorum dedi. Alman bulamıyorum dedi. Yani sıkıntı şu arkadaşlar. Hani siz bu ülkede bile olsanız çoğunlukla yani Alman bulmanız yani imkansız değil. İsteyenler buluyor. Ya ben buldum, öyle söyleyeyim. Ve bayağı da pratik yaptım o kişilerle. Fakat Türkiye, Türk insanı gibi değil Almanlar. Bu nedenle buraya da gelseniz, Almanya'ya da gelseniz pratik yapacak birilerini bulmanız zor. O yüzden bir şekilde kendiniz çabalayıp disiplinli bir şekilde, yani her gün unutmadan öğrenmeniz gerekiyor bence. Bu kişi ne yaptı biliyor musunuz? Ee, benle işte iki ay üç ay böyle devam ettik. Ondan sonra tabii koptu, koptuk ama yani ben şunu anladım bir defa daha o kişiden. Ya düşünsenize, ben Türk'üm, Sri Lankalıydı. Sri Lanka'dan gelmiş Almanya'ya yüksek lisans yapıyor. Almancayı öğrenecek birini arıyor ve ben ona yardımcı oluyorum. Ya bir Türk olarak ben Almanca konusunda bu kişiye yardımcı oluyorum. Yani aslında bu ülke için, bence Almanya için çok kötü bir şey. Yani insanların dili öğrenmeme sebeplerinden birisi de, öğrenememe sebeplerinden birisi de bu. Fakat bunu yıkmak bizim elimizde. Mesela ben bir teyzeyle tanıştım. İşte iki yıl civarı ben her hafta ondan Almanca öğrendim. Mesela A bir'de öğrendiğim konuları sürekli gidip ona soruyordum ve oradaki öğrendiğim kalıpları tekrar ediyordum onunla birlikte. İşte A ikiye geldiğimde yine aynı şekilde A ikideki konuları onunla tekrar ettim. B bir vesaire böyle devam etti. Ve onun ciddi manada bana faydası oldu. Ya umarım bu anlattıklarımın size çok faydası olmuştur. Çünkü ben yaklaşık işte dil serüvenimi kısaca anlattım. Umarım sizler yaşamazsınız. Umarım sizler de bu ülkeye gelirsiniz ve bu doğanın güzelliğin tadını çıkarırsınız. Sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Katılmadığınız konular olabilir. Belki bazı yöntemler bende etkili oldu fakat sizde etkili olmayabilir.
Sizin de edindiğiniz tecrübeler varsa yazabilirsiniz. Umarım faydalı bir video ol- olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Ayrıntılı belki Almanya'da Almanca konuşacak partner ya da Sprechpartner diyorlar da nasıl bulunur? Bunları da değinebiliriz bir dahaki videolarda. Umarım verimli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.